Kabaca Tarım'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere çapa makinelerinin bıçakları nasıl montajlanır, nelere dikkat etmeniz gerekiyor, niçin bıçak değişimi yapmanız gerekiyor, bunlardan bahsedeceğim. Şimdi bu makinede gördüğünüz bıçaklar artık uçları sivrilmiş, koparacak kısımları kalmadığından dolayı makine toprakta sekiyor ve sekmesinden dolayı da aks rulmanlarına, aks miline gerekli civataların gevşeyip motorun şanzıman aksamına zarar vermesine sebep oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu da nasıl izah etmek gerekiyor, göstermek gerekirse şu şekilde kalınlığı yandan görebilirsiniz arkadaşlar. Şu durumdan bahsedeyim. Bu makinenin bıçakları aynısı gelmediğinden dolayı artık piyasada parçası bulunmayan bir makine. O yüzden buna en yakın bıçak yerli üretim bıçaklardan takacağız. O yüzden kavis farkı var arkadaşlar. Ama bu çok da etken değil. Görüldüğü üzere bıçakları değiştiriyorken bıçak vida aralıkları denk gelmesi gerekiyor. Bunu da zaten uzun delik delindiği için de ne yapıyor? Universal olarak farklı marka ve modellere takabiliyorsunuz arkadaşlar. Bıçakları kendi üzerindekiler sağlam ama yılların vermiş olduğu çalışma sonucunda aşınmış arkadaşlar. Makine çalışma esnasında alt aksamını boşaltamazsa ileriye gidemez arkadaşlar. Bu da ne yapar? Makinenin sekmesine, sizin daha çok efor sarf etmenize, daha çok yorulmanıza sebep olur. Bu da hem parça olarak biraz maliyet arttırır size, ilerleyen zamanlarda parçaya masraf etmenizi sağlar. Hem de kendi efor sarf ederek daha çok yorulup daha bitkin, yorgun hale düşmenizi sağlar arkadaşlar. Bıçak diziliyorken şimdi ben genellikle buraya gelen ya da sıfır ürün satışı yapan fabrikalarda dahi olsa, yani şöyle söyleyeyim, Çin grupları çeşitlerinde değil, bıçak montaj hataları oluyor arkadaşlar. Bıçaklar tek bir tarafa bakmayacak ya da işte değişik değişik olmaması gerekiyor. Bıçakların makinenin montaj halinde üzerinde, gel şöyle gösterelim hatta. Bak, İç tarafa bakanlar karşılıklı olacak. Dış tarafa bakanlar karşılıklı olacak ve akabinde ona göre hareket etmesi lazım. Eğer siz bunları düzgün dizmezseniz makine sürekli sekecek. Sekme sonucunda da dediğim gibi işte alt ayna mavriti dişlilerine, işte rulmanlarına, gerek sizin kendi bünyenize, vücudunuza titreşimden dolayı daha çabuk işi bırakma hissiyeti verecek arkadaşlar. Tabii ki sonuçlarında çıkacak maliyetler de cabası. Bunu böyle bildirmek istedim. En azından bir fayda sağlayalım istedim arkadaşlar. Şimdi Bıçakları söktüğünüz zaman sağ tarafın, bunu dahi bilmeyen insanlarımız var. Tabii ki yani bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Şimdi makineyi söktüğünüz zaman ön kısımdan baktığınız gibi sizin bu taraf sağ bıçak kısmı, bu taraf sol bıçak kısmı. Dizilim hep aynı değildir. Birine düz dizersiniz, birine ters dizersiniz arkadaşlar. Şimdi komple söktük. Tek tek söküp takma ihtimali daha çok yorduğu için, uğraştırdığı için arkadaşlar. O yüzden ne yapıyorsunuz? Hepsini söküp tek tek diziyorsunuz. Burada zaten sökülü bıçakların izleri var. Eğer düzgün montaj yapılmışsa zamanında o izlere bakarak hızlıca montaj yapabilirsiniz. Eğer ki düzgün montaj yapılmamışsa bu sıkıntı arkadaşlar. Gene hatalı montaj yapıp siz tekrardan uğraşma çabası göstereceksiniz. Şimdi makinenin ilk aksam sol olduğu için, yani sol bıçak sökülü olduğu için sol tarafı hemen dıştan şu gördüğünüz kısımdan içe doğru dönen şu bıçaklardan da bahsedeyim. Bıçakların sivri kısımları ileriye bakar. Bu sol bıçak, şu da sağ bıçak arkadaşlar. Bakın şu arka kertiklerini denk getirdiğinizde zaten kavisleri belli oluyor. Sol sağ diye ayırt ettiğinizde zaten neyin ne olduğunu anlayabiliyorsunuz. Her zaman bu çapanın aks, yani dişli kısmına bakan kısım arkadaşlar. Aynadan zaten anlayabiliyorsunuz. Şu dix'ten. Dışarıdan içeriye doğru verirsiniz bıçakları. Bıçak civatalarını yukarıdan içeriye doğru vermeniz lazım. Yani şu pozisyonda. Yoksa pim olayında bilmem ne hani takazı olma ihtimalinden ziyade aks keçelerinin o kısma ot dolanmasının daha çok sebep olur. Şimdi bir tanesinin vidasını taktım. Tekrardan sol kısmı alacağım için arkadaşlar aynısı bakın sol. Tam karşısına getiriyorum şu şekilde. Karşılıklı bakacak şekilde oluyor. Bunu da getiriyorsunuz. Daha sonra sol kısmı alıyorsunuz. Tam zıttı montajlıyorsunuz arkadaşlar. Olay bu. Kesici kısımları tamamen ön yüze bakacak. Ön yüze bakmazsa, yani şimdi bunu sağ tarafa alıp da ya da sol tarafa alıp tersine takarsanız oluyor ama kesecek, koparacak kısmı geriye doğru bakacağı için verim alamazsınız. O toprakta işleye işleye çalışması gerekiyor ki ucu şey yapsın. Gene sağ bıçağı alıyorum. Bu sefer bu tarafa takıyorum arkadaşlar. Şöyle getirdiğiniz zaman Montajladık. Aslında içten dışa doğru başlayacaktım ben bunda. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken husus. Neden bu bıçakların içten dışa ya da şeye bakılıyor? Bakın burada çapa pimleri var. Yani bu kovanı sökmek istediğiniz zaman pim yeri var. Bu bıçağı içten taksaydık buradan bu birçok modelde, marka ve modelde pimi söküp takması çok daha zor oluyor toprak üzerinde. Haliyle onların yönlerini, yani içerideki bıçakları şu deliğe göre dizdiğinizde zaten gerisi düzgün bir şekilde geliyor. Tabii ki mantığını çözmeniz lazım. Başka bir sebebi de bu dışarıya doğru, yani motor kısmına doğru bakan bıçakların neden içeriden dışarıya doğru gitmesi sebebini söyleyeyim. Çok bu kısma dışarıdan taksaydık, şuradan bakın bıçağı buradan taksaydık mesela şunların yerine ne yapacaktı? Şanzıman gövdesine değecekti ve tıraşlayıp oranın kırılmasına sebep bile olabilirdi. Bunu takarken istisnai durumlarda bazı çapa makinelerinde şanzıman gövdesini teğet geçiyor dış taktığınız zaman. Ne kadar yakın geçerse, fakat şu şekilde boşluk olmayacak arkadaşlar. Bakın bu artık bıçaklar bitik kullanmaktan buralar boşluk yapmış. Aslında aks kovanlarının da değişmesi gerekiyor. Çapa kovanlarının, ama nitekim bunu müşteri istemedi açıkçası. Haliyle biz de böyle montaj yapıp yeni bıçaklarla vereceğiz. Şu bıçakları az önce birisi gelip bu bıçaklar çok daha yeni, benimkiler bundan daha beter deyip sürekli çapa makinesi kullanan bir arkadaşımız oldu. Hatalı kullanım yapmayın arkadaşlar. İlerleyen zamanda sizden daha çok para çıkartacak o bıçaklar bunda. Belirtmek isterim. Mümkün mertebe her zaman eşit bir miktarda aşınmış olan bıçakları değiştirin. En azından çapanın şanzıman gövdesinin altında diferansiyel gövdesinin oradaki bıçakları 8 tane bıçağı değiştirin. Eğer bıçak şu şekilde aşınmışsa, şu köşeye gelmişse artık o bıçak bitmiştir yani. Başka alternatifi yok. Makineyi hareket ettiremezsiniz. Çalışma esnasında da güçlük çekersiniz. Bu bir gerçek. Şimdi arkadaşlar soldan başladık. Soldan gideceğiz. Geldiği zaman şu kısımdan takıyorsunuz. <laughs> Tekrardan. Şimdi oradan nasıl görüyorsunuz bilmiyorum. Ama mümkün mertebe size daha böyle anlayabilmeniz açısından göstermeye çalışıyorum. Eğer bundan bir şey anlamadık ustam derseniz de daha detaylı, daha kapsamlı bir video çekmek isterim. Çekmeye çalışırım daha doğrusu.
Bu videoyu neden çekiyorum? Sonuçta denk geldi. Şu an sakiniz iş olarak. Arife gününde çalışıyoruz arkadaşlar. Haliyle çapa sezonuna başladı. Çapa makinelerinin bakımlarını, işte atıyorum işlemlerini ya da bıçaklarını değiştirmek isteyen kişiler için avantaj sağlar. Çünkü hep yanlış montajlı bıçaklar geliyor tarafımıza. Motorlardan da arıza kaçınılmaz oluyor. Bıçak seçiminde de makinenize uygun bıçaklar alın arkadaşlar. Hani markaya göre almaya çalışın. Bu bıçak olur deyip geçmek. Tabii ki kavisler uyduğu sürece her türlü olur. Apayrı bir konu. Ama gel gelelim. Siz gene de mümkün mertebe dikkat etmeye çalışın bu konuya. Yan aynaları söktüğünüz zaman rahat montaj yapamazsınız. Onu da dile getirelim. Ama yan aynalar sökülmeden işlem yaparsanız da yan aynayı söktüğünüz zaman rahat işlem yapamazsınız. Sökerseniz o sıkıntı haricinde sökmediğiniz zaman, toparlayamadım arkadaşlar. Sökmediğiniz zaman böyle rahat montaj yapabiliyorsunuz. Olayı toparlayalım. Şimdi eski vidalar biraz zor sökülüyor, takılıyor. Tel fırça muhakkak yanınızda olsun. Sökmeden önce yıkayın arkadaşlar. En azından çamur oradan gitsin. Bakın sesleri pek iyi gelmiyor. Şimdi biz bunlara biraz sıvı gres süreriz. İşimizi rahatlatırız. Darbeli tabancamızla da işimizi çok daha kolay çözebiliyoruz. Şimdi bu tarafı dizmek kolaydır. Biz sürekli bu işi yaptığımız için bize basit geliyor. Ama biz bile bazen hata yapabiliyoruz arkadaşlar. Sebebi ne? Karşı tarafı dizmede. Bir tarafta sorun yok. Karşı tarafı dizerken muhakkak dikkat edin. Karşılıklı gelmesi lazım. Şimdi şöyle yan çevirdim. Bakın. Sol kısımlar böyle gelecek. Yani ilk bir tane parça vuracak. Sonraki kısımlarda arkalar vuracak. Motor güç sarf etmeden daha basit bir şekilde çapalamayı yapacak. Kimisi düpdüz getiriyor arkadaşlar. Düpdüz olması bir anda makinenin küt diye vurup yukarı sekip diğer vurmada habire bu vibrasyonu yaşıyorsunuz. Bunun zaten çapa kovanının dizaynıyla da alakası var. O da bir gerçek. Şimdi sıvı gres alıp vidaları sıkıp sıkacağım arkadaşlar. <laughs> Aslında en alttan başlayıp yukarıya doğru darbeliyle sıkıp sıkıp gidebilirdik. Bu biraz bizi uğraştıracak ama olsun, en azından videoda size belirtmek istedim. Çünkü her zaman üstten başlamamızda fayda olacak.
Bir tane abimiz geldi. Alo diyor. Hemen burada durduralım. Devam edelim. Durdur dostum. Videomuza devam edelim. Şöyle. Şimdi şu kısımdan bahsetmiştim. Tek sollar mesela böyle kademeli gidecek arkadaşlar. Aynı şekilde sağ taraflar da böyle kademeli gidecek. Yoksa sıkıntı oluyor. Şu şekilde görüyorsunuz çaprazına. Darbeli tabancanız varsa çok rahat buradan söküp takarsınız. Tabi lokma orada kalmazsa. En alttan sıkmaya başlayacağım. Ekleyerek yapıyorum arkadaşlar. Uçlar da salıyor kendini. Elle uğraşmaktan iyidir ama tabi alet edevatı olmayan kişiler için zorlayıcı bir durum. O da bir gerçek. Bu işlemi yaparken elinizi kestirmeyin arkadaşlar. Eski bıçaklar muhakkak keskin oluyor. Elinizi yaralayabiliyor. Şimdi şu an bile metalin çapağı elime zarar verdi. Şu kısımlara geldim mi uzatmayı alıyorum arkadaşlar. Bu sefer makinenin ucundan çıkıyor. Kasıntı girdiği için ister istemez sıkıntı oluyor. Mafsal kullanmıyorum arkadaşlar. Mafsal makinenin sıkım gücünü etkiliyor. Şu haliyle bile etkileniyor. Ama normal sıkıma göre çok daha iyi oluyor arkadaşlar. Doğru bir şey değil ama bilmeyen için uğraştırıcı bir iş, onu da söyleyeyim.
Havalı tabancalarla arkadaşlar elinizi yaralayabiliyorsunuz. L tip olanlarla. O yüzden şu darbeli bizim işimize çok fazlasıyla işe yarıyor. Bunu dile getireyim. Şimdi burada tel fırça sürtmemiz gerekiyor şu şekilde. Ne kadar temiz olursa o kadar rahat sökersiniz. Biz darbeliyle fazla uğraşmıyoruz. O da bir gerçek. Ama temiz olmasına fayda var. Araya pislik giriyor. Sökmenizi engelliyor. Hemen şöyle daha rahat çıkabilmesine adına ben yağ sürüyorum arkadaşlar direkt. Sıvı gres. Şimdi bunları da direkt sökeceğiz. Vidaları alın. Tek bir noktaya koyun. En azından rahat aranızı bulun arkadaşlar. Montaj esnasında sıkıntı yaşamazsınız. Eğer böyle bir alet edevatınız yoksa yakınızda bir tamirciden destek alabilirsiniz. Bunu da belirtelim. Ya da direkt tamirci arkadaşa götürerek bu işlemi yaptırmasını isteyebilirsiniz. Yapmasını daha doğrusu. Uzatmayı takacağız.
Şöyle bir durumdan bahsedeyim arkadaşlar. Şu ek parçaların hepsi makinenin söküm gücünü etkiliyor. Sökemediğiniz bir vida varsa muhakkak şu parçayı tabanca yanaşıyorsun. Parçayı, yani ek parçaları, uzatmaları sökerek işi yapmaya çalışın. Şimdi fırçamız nerede dostum? Çöp fırçası.
Mavi bezesi.
Efendim?
Mavi bez kirli.
Ha, burada. Bu şey yaparız şöyle. Mümkün mertebe ortamınız temiz olursa sizin için iyi olacak. Ve etrafın dağınıklığına bakmayın. İşler yoğun olduğu zaman temizlikten ziyade iş yapıp para kazanmak bize daha avantajlı geliyor. Onu da dile getireyim. Çöpümüzü aldık kenara. Şöyle bir elimizi temizleyelim. <coughs> Şimdi bu bıçaklar da sağ tarafımız olduğu için direkt sağdan başlayacağız. Yani neye nasıl başlamanız gerektiği zaten belli oluyor arkadaşlar. Bu tamamen yönle alakalı. Bıçak durmuyorsa hemen bir tanesine somunu takarsınız. Bir güzel durur orada. İki tane sağ, sağdan başladığımız için iki tane sağ, daha sonra iki tane sol olacak şekilde ayarlıyorsunuz. Burada başlangıç önemli. Bu şekilde taktık. Daha sonra solumuzu aldık. Yapmanız gereken aslında çok basit. Mantığını çözeceksiniz. Bıçakları bu şekilde dizmek de önemli arkadaşlar. Dizmezseniz hangi bıçağı aldığınızı anlayamazsınız. Bu da size sıkıntı yapar.
Şimdi bak. Burası gene aynı denk geldi. Burada dizim yapıyorken karşılıklı getirdiğinizde bıçakları şu durum. Görüyor musunuz? Şimdi vidalar sıkılı olmadığı için burada şu çıktı. Şunun da somunu takalım. Bak. Bunlar dışa bakıyor, bunlar içe bakıyor. Akabinde diğerleri de aynı şekilde gelecek. Yönleri zaten belli. Sağ taraf, sol taraf. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece buradaki çıkardığınız çizgilerde işinize yarar. Şuradaki çıkma malzemeleri. Ama hiçbir şey olmadığını düşünün. Sıfır bıçak diziyorsunuz. Birisini dizdikten sonrasında ikincisini karşılıklı bakarak da denk getirebilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan sağdan başlıyoruz. Şimdi bu bıçaklarda bakın fazla delik var kovanlarda. Bıçakları ben yatık da yapabilirdim ama aslında çok da bir şey fark etmeyecek toprağa vuruş şekliyle. O yüzden benim dizilimim bu şekilde oluyor arkadaşlar. Düz, normal olması gerektiği gibi yapıyorum. Şimdi bu makine inşaat demiri koymuşlar şu aks pimi yerine. Yoklukta olabilir amenna ama sürekli o şekilde kullanmayın. Aks demiri orada boşluk yaptıkça aks milinin şuradaki pim yeri, deli, burası boşluk yaparak laçkalaşmasına sebep olacak. Zaten bunun kovanı da laçkalaşmış, o da bir gerçek. Bollaşmış. Çok da sorun etmedim açıkçası. Ama bir zaman sonra sürekli pim kesmesine sebep oluyor makinenin. Bunu da böyle dile getirelim. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Burada en sonuncuyu şurada kavis farkı olmasından dolayı bunlar böyle gelmiş. O iki kavisli olanı en dışa karşılıklı alacağım. Onu da şimdi nasıl yaptığımı göstereceğim. Vuruyorken ikisi aynı anda denk gelsin en azından. Böyle böyle sektirmesin makineyi. Şimdi sağdan başladık. Sağ kısımdan alıyoruz, tekrardan getiriyoruz. O iki çapa bıçağının farklı olmasının sebebi o.
Bıçak tercihlerinize de dikkat edin markalara. Çünkü çok dövülmemiş çeliklerden, hani biraz piyasa malı çelikleri veriyorlar. Toprakta bıçakların aşınma zamanları değişebiliyor. Şöyle bizim bu bölgemizde çevrede 4 çeşit toprak var arkadaşlar. Haliyle kimisinde şu bıçaklar 2 yıl gidiyor. Kimi bölgede bir senede 2 defa harcamak gerekebiliyor. Sürekli çalışanlar için söylüyorum, hani piyasaya çalışanlarda. Bu normaldir. Aldığınız markadan ziyade toprak yapınız da çok önemli. Onu muhakkak göz önünde bulundurun. Şimdi bunun birisini takacağım. Diğerini de karşılıklı alacağım arkadaşlar. Onu da takmadan size kavis olarak nasıl denk geldiğini şöyle göstereyim. Bakın sağ kısımlar böyle geldi. Sollar da bu şekilde geldi. Patlatma şeklinde. Hemen bunda da karşılıklı getirdiğiniz zaman görüyorsunuz. Şu kavis olayını böyle geliyor. Bu da aynı şekilde tam tersi gidiyor arkadaşlar. Patlatması ve bıçağın şekline göre bakıyorsunuz. Zaten karşılıklı sıktığınız zaman bıçaklar birisi sağa bakacak, birisi sola bakacak. Yani tam zıttı olacak arkadaşlar. Zıttı olmazsa bu sizin için sıkıntı oluyor. Böyle dile getireyim. Bunları sıkmadığımız için görsellikte hata görünebilir ama hata yok arkadaşlar. Bu da böyle bilinen, sıkmadığımızdan dolayı yönleri değişebiliyor. Bu şekilde sizlere bahsetmeye çalıştım. Toprakta çapa makinenizin çok daha rahat ilerleyebilmesi açısından, rahat kullanım sağlayabilmesi açısından şuradaki ilk sıradaki 8 tane bıçak çok önemli arkadaşlar. Altını boşaltabilecek olanlar, yani şu içe bakanlar çok çok daha önemli. Haliyle o an için bıçak ihtiyacınız hani belki bütçe olarak hemen karşılayamayabilirsiniz. Ya da daha eskilerini daha uzun süre kullanmak isterseniz de en azından şu 8 tane bıçağı yenilemeniz lazım. Ama bizim tavsiyemiz her zaman komple set halinde değiştirmek. Komple sürekli değişim yaptığınızda daha rahat, daha sorunsuz kullanım yaparsınız arkadaşlar. Kendimce size bu şekilde video çekip fayda sağlamak istedim. Umarım videom sizlere fayda sağlamıştır arkadaşlar. Bu şekilde dile getireyim. Diğer arkadaşlar hani bu tarz bir paylaşım yapmadığı için de kendimde bir gerekçe duydum. Yıllardır böyle bir çekim, video çekim yapıp anlatmak istiyordum ama fırsat bulamıyordum. Denk geldi hazır müsait bir anımıza. Çünkü bu tarz işlemleri bizim ustamız yapıyor. Ben her zaman tamir yapmıyorum arkadaşlar. Bu böyle bilinen, hani Baba mesleği olduğu için neyin nasıl olduğunu biliyoruz ama çok dediğim gibi çok fazla tamir işi yapmıyorum. Sadece ve sadece videolarda genellikle görürsünüz. Bir de çok yoğun zamanlarda, sezonlarda tamir yaparım arkadaşlar. Arkadaşlara destek olmak adına bu şekilde belirtmek istedim. Videonun sonunda da yanlış montaj her zaman size hem bütçenizi zorlar hem sizin kendinizi zorlar. Bünye olarak bunu kesinlikle unutmayın. İnşallah dediğim gibi videom sizlere fayda sağlamıştır. Bu videoyu da bu akşama paylaşmak mümkün olursa yarın, bugün Arife, yarın bayram, Ramazan bayramının birinci günü. Herkese Ramazan bayramı mübarek olsun, hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız bir bayram geçirmeniz dileğiyle bol tarım işleriyle vakit ayıracak 9 günlük tatildesiniz şu an arkadaşlar. Dediğim gibi hayırlı bayramlar, kendinize iyi bakın.